Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. ASFAT, Twitter hesabından dost ve kardeş ülke Bosna Hersek envanterinde bulunan M113 zırhlı personel taşıyıcı ve M60A3 tanklarına lojistik destek için Bosna Hersek Savunma Bakanlığı ile sözleşme imzalandığını duyurdu. Sözleşme kapsamında ASFAT ana yükleniciliğinde Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki M113 ZPT ve M60 tankları için uzun yıllardır bakım onarım hizmeti sunan 2. Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü'nün kabiliyetleri ile M113 ZPT ve M60A3 tanklarına yedek parça desteği ve yerinde bakım onarım hizmeti sağlanacak. Aynı zamanda Bosna Hersek Savunma Bakanlığı personeline işbaşı eğitimleri verilecek. Bosna Hersek'ten önce lojistik ve bakım gibi konularda başka ülkelerle de işbirliği yapan ASFAT, Filipinler Havacılık ve Uzay Geliştirme Kurumu Asya Savunma ve Güvenlik Fuarı'nda Filipin Hava Kuvvetleri'nin envanterindeki helikopter ve uçakların bakım, onarım ve yenileştirme programlarını kapsayan bir mutabakat muhtırası imzalamıştı. Muhtıranın Filipin Hava Kuvvetleri'ne ait UH-1 Huey helikopterlerini de kapsadığı ifade edilmekteydi. Bu bağlamda Filipinler, Ocak 2021'de meydana gelen ölümlü kaza sonrası UH-1 Huey helikopterlerini hizmet dışı bırakmaya başlamıştı. Konu ile ilgili açıklama yapan Hava Kuvvetleri 10 adet helikopterin emekli edildiğini açıklamıştı.